Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan serinin elli birinci bölümüne Instagram'ı takip etmek isterseniz edebilirsiniz.
hoş geldiniz.
Görkem'i hepiniz oraya beklerim. Teşekkürler.
İlk, İlk defa birlikte, birlikte uyanma.
uyanma. Bakalım nasılmış, hiç denemedim bu arada.
Saat kaç o?
Denemedim ne lan?
Gece horladım mı acaba ya? El. Büyük anneni düşün.
Büyük anneni düşün.
Meme gerek yok ki kız uyuyor, bir lavaboya gideyim de şununla uğraşayım. Ay beni böyle makyajsız görmesin.
Lan ne yıkık bir adamım lan ben. <laughs> Sevgilimin doğum gününde aklıma bir şey geldi. Hayda. Oğlum kulağım ağrıdı lan. Mukazzez ayrıldı. Mukazzez dayanamadı herhalde. Oğlum böyle şeyler bana çok, kusura bakmayın ama boş geliyor ya. Doğum günü kutlamayı demiyorum. Böyle şeyler yapma. Gruba tüm herhalde arkadaşını almış. Doğum günü kutlu olsun, doğum günü kutlu olsun. Ne bileyim garip. Asla anlaşılmayan berber muhabbetleri. Bu video çok iyi, bunu izleyin.
Eee askerliği ne yaptın hocam sen?
He tanıyorum abi ben de onu ya.
Sizin Toyota vardı efsane kasa.
<laughs> Aynen abi, gördüm ben de geçen gün, iyiydi ya. Gittim ben de o maça.
Baban ne yapıyor lan senin?
<laughs>
Lan siktir git salak ya.
Evet öyle oluyor ya. Ben kesin ben de yanlış cevap veriyorumdur ha.
Aşkım kalbim seni görünce nasıl atıyor biliyor musun?
Yapma.
Bak.
Oo çok yaratıcı lan.
Siz Batmanlılar niye her kelimenin başında valla diyorsunuz?
E valla abi alışkanlık olmuş.
<laughs> Batmanlı izleyicilerime buradan selamlar. Ya vallahi abi alışkanlık olmuştur.
Berken bu bir pasta. Arkadaşlar bir salça. Aa.
Tanıdığım bir tane kız vardı, sesi aynı ona benziyor.
Oo yavaş yavaş yavaş.
Nefesim kesildi. Sevgimle beraberken babasına yakalandık. Hayda, ortalık karışır.
Who are you talking to?
No, I wasn't. I was watching the news.
Watching the news? You don't watch the news.
Yes, I do.
Name one news anchor.
Katie. Katie. Katie.
Couric.
What the fuck?
Bu adamın ismi herhalde Kate. Kate.
Make a video with Tupac?
It's impossible. How are we supposed to do that?
Dead. Like, how are we?
Oha aynısı lan.
Nearest gas station is?
Hey man, we're, we're trying to film a video right now.
Oh, oh, my bad, my bad.
Ya adam video için mezardan kalkmış gelmiş ya, helal olsun. Yine bunlar.
Okay.
Abi bu Türkiye'de niye yok? Çıldıracağım ya, adamlar hiç sıkılmıyor, hep yapacak bir şeyleri var. Böyle bir motor olmasa yemin ediyorum spor onunla gider gelirim. Manita İzmir'i kazandım demiştir. Bu arada üniversiteler açıklanmış. Yorumlara bekliyorum hangi üniversiteyi kazandığınızı. Happy birthday to you.
Kadının bakışa bak. Niye üfledin orası? Türkiye'de kavga simülasyonu.
Önemli değil kardeşim. Nasıl önemli değil? Lan kocaman yol hayırdır amına koyayım? Hayırdır amına. Hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına. Kocaman yol hayırdır amına. Hayırdır amına. Hayırdır amına koyayım. Beyler ne oluyor? Hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına koyayım.
Aynısı.
Hayırdır. Ne oluyor ya? Hayırdır amına koyayım.
Hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına koyayım. Hayırdır amına koyayım.
Çok iyi video, ben bunu beğenirim. Uyanma için kırk saniye uyanıyoruz. Uyan sevgilim, uyan sevgilim, uyan bir tane, uyan bir tane, uyan bir tane, uyan aşkım, uyan aşkım, uyan aşkım, uyan aşkım, uyan aşkım. Elinizi Böyle bir şey yaptıktan sonra engelleyemiyorsanız ilişkinizi bir daha gözden geçirmenizi tavsiye ederim.
ayarınızı s**.
Eve gel, bekliyorum seni.
Eve gel! Evet, yeni toka takımı gerçek değil bu arada.
Kadın öldü amına. Adam öldü amına.
İçmiyorsundur ama kafan içenlerden daha güzeldir. Oha, Red Bull içtim kanka. Üç tane kafası geldi. Dudakla tetik çekmek. Allah kahretsin ya. Vurulduk ama. Dur ben de deneyeceğim. Ulan şimdi screenshot alıp profil yapacaklar ya. Hep öyle oluyor. Bu akşam herkesi takipten çıkıyorum. Ohoho. Alfa. Bravo kardeşim. Yalnız ben mezuniyet olmadan önce bile takip etmiyordum. Dişini fırçalarken sıra diline gelmiştir. Öf usturan. Bazı insanlar dilini bile fırçalamıyor. Dilini bırak, dişini hiç fırçalamayan var. Üstünde bir şey yok. Senin de altında yok. Git giyin. Manyak ya. Bu ne oğlum? Ne izledik oğlum biz? Kim gelin burada lan? Ama sağdaki ne lan? Oo, efsane dayı. Adamda ping var. Burası şey değil mi ya? G T A Gaziantep City Fıstık Park görevi. Sabah sevgilini uyandırmak istemişsindir. Evet. Ama uyanan sevgilin değildir. Peki uyanan kim?
Çavuş.
Bu bu arada komik video falan değil. Bu gerçekten çok üzücü bir video. Saygısızlık bu kadın yaptı şu anda. Erkek onu kafeye getirmiş. Kafede buluşmuşlar. Kız telefona bakıyor. Erkekle ilgilenmiyor, çocukla. Lan oğlum, böyle olan insanlar gerçekte var. Karşı taraf bir şey söylüyorsa size, siz de oturuyorsa telefona bakılmaz. Bu bir görgü kuralıdır. Şuna bakın. Instagram story'de geziyor. Evet, yeni dönemde hocalardan beklentimiz bu.
Bu bekarlık sultanlıktır diyen geri zekalı embesillere uyduk, sultanlığımız saltanata dönüştü. <laughs> Yok, yemin ediyorum çöldeki bedeviler gibi yalnızlığa doğru yürüyoruz. Bir sonucu yok bunun.
<laughs> Çok iyi ortam lan. Ya mekan çok iyi. Lan. Ya gülmeyin ya, şimdi başımıza gelecek bir gün. Hadi gel ya, ne olacak? Gelemem, hastayım.
I'm sick.
Biz ne yapıyoruz? Biz ne izliyoruz? Ben gerçekten çözememeye başladım artık. İlk bölümler neydi be? Erkekler için kulüpte en iyi danslar. Hadi dans vakti.
You think if you only want to think like that, I will.
Okulun ilk günü kafamda hayal ettiğim sınıf. Cidden düşünsenize bunlarla aynı sınıftasınız. Hadi Recep İvedik'i anladık da diğerleri... Diğerleri kim amın?
Evet, gülmek yasak, konuşmak da yasak, tamam mı? Başla.
Kızın içinden başka bir şey çıktı lan. Malum olayda en iyi olan burçlar. Malum olay ne? Terazi. Arkadaş hepsini denemiş anlaşılan. Dostum seni böyle gülümseten ne? Senin annen. Sevdiğim kızın hesabını stokluyorum. Elim kayar ve iki bin on dokuzda baş... Bir yeni mesajınız var. Hayırdır benim sorusu. Ultra mega süper sonic brrrr. Pizzayı seviyorum de.
I like pizza.
Kral amık ya. Saat beşe alarm kuruyorum fakat saat üçtür. Bende de şey öyle hep alarmdan önce uyanma. Artık alarm falan kurmuyorum. yediye kuruyorum ya mesela, altı buçukta kalkıyorum. Böyle bir şey olamaz. Evde kızla yaşayınca olur gibi. Of. <laughs> Ben ne bileyim abi. Kavgadan sonra trip attığın için iyi geceler demişsindir ama o iyi geceler demek yerine arıyorum aç demiştir. Bunları düşünürseniz asla olmaz. O yüzden düşünmeyin. Bu ne lan? Oha çok iyi. Abi ne kadar mutlu. Oha kimse ritmi kaçırmıyor. Muhteşem. Mükemmel frekans. Bu ne oğlum? Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle müzikler duyunca dayanamıyorum. Arkadaşımın ameliyattan çıkar çıkmaz bana sürprizi. Yine yaptın günlük şakanı. Şakacı seni. Kankam kötü benim çıktığım fotoğrafımızı pay... Anasını s*** A sıfır Türkçe. Kankam kötü benim çıktığım fotoğrafımızı paylaşmıştı.
Eğer ben seni şikayet etmezsem, seni mahkemelik etmezsem, direktmen o videoları sil.
Mahkemelik. Tam komik değil ya. Oğlum büyülendim lan. Biz de tek tek takıyoruz ama. Sizce biz klaba gittiğimiz için düğünde klapta oynadığımız gibi oynamış mıyızdır?
Nice great dans. Cehennemde zebaniler kovalarken olur gibi. Oğlum adam İmana geldi lan.
Beni havadan çekme, zaten kızsan psikolojik sorunlarım var. Geliyor beni tavandan çekiyorsun ya, böyle bir şey yok. Ya onu da Instagram'a atar.
Oğlum üzüldüm lan. Mi aşkım ne zaman geliyorsun?
Sayın Abdülkadir Yılmaz, bu bir otomatik aramadır. Oğlunuz Batuhan Yılmaz arkadaşlarıyla şu an Bağlar Karakolundadır. Aramayı kabul etmek için evet deyiniz.
Evet.
Baba.
Sen yaptığın işi bekle, geliyorum oraya.
<laughs> S**eceğim yaptığın işi, bekle geliyorum oraya. Çalıştığım yere hırsız girmek isteyince. Geldim niye de mi kasıldınız?
Bugün özel mi toplantımız, cenazem mi var ışıl ışılsın.
Bu şarkı sarıyormuş lan. İlk defa şu an burada duydum. yüz kırk puanlık meslek lisesi okuyorum, bir soru çözünce biz de böyle oluruz.
O şey çıkar, on üç, on üç çıkar bundan.
kırk iki, otuz dokuz,
on üç çıkar, çıkar dokuz mu?
Ulan ben bile sevindim ya. İşte böyle okulda okunur. Dünya hızlı kitap okuma... Abi çok akıcı okuyorsun ya, hayran kaldık. Sevgilimin halı sahada yaptıklarını puanlıyorum. İnsanlara taktik veriyor. altı on. Gol kaçırıyor. onda iki. Güzel vuruştu ama gol olmadı, on üzerinden üç. Kaleye geçti bana kalp yaptığı için on üzeri iki yüz. Uy, gole bak, gole gole. Sakatlandı, on üzerinden eksi bin. Biraz da esneme, on üzerinden beş. Sakat halde kendini zorluyor. Topuk pasına bak be. Biraz da sevgiliyle şımarma. <laughs> Lan en son ben dört yıl önce halı sahaya gittim herhalde ya. Sizi de mallar izliyordu dışarıda o da. Eğer ayrıldıktan sonra hala konuşuyorsanız birbirinizi hala seviyorsunuz demektir.
Kanka gel şurada bir rakı balık yapalım be.
Hadi yapalım kardeşim, gel.
Vallahi hadi. Ama bak sarhoş olmak yok.
Oğlum ne sarhoştu, manyak mısın ya? Biz yüzlük tekileyi tek başımıza içmiş adamız, manyak.
Tamam o zaman ya. Bak şimdi kokusu gelmeye başladı anasının. Oo.
Ne?
Yok artık, kokusuyla da mı?
Hadi bırak. Yürü, gide, yürü eve gidiyoruz.
Ben artık tepki veremiyorum ya. Aşkım saat birde bizim mekanda ol, arkadaşım Melisa da gelecek sevgilisiyle. Melisa aşkım saat bizim mekanda ol, arkadaşım Dilara da gelecek sevgilisiyle. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. on ikinci sınıf olarak yarın okula gidiyorsun fakat kalem tutmayı bile unutmuşsundur. Bir anda ünlenen şehir. Mersin. Abi param yok, bir tur binsem olur mu? Paran yoksa niye geliyorsun? Çünkü gülmek istiyorum, moral, moralim bozuk.
Bu videoyu ilk izlediğimde çok gülmüştüm. Hatta şu müziğin girişiyle benim tipimin gözükmesi çok komikti. Bakın iyi bakın. Dın. Çok iyi bir video bu arada ya. Ben bunu miyavlatırım dediğim çocuk beni ciyaklatmıştır. Afiyet olsun. Her neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yandaki videomu tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Pardon, cici bakın. Bay bay. Instagram'a bekliyorum sizleri.